Etkin temiz formülüyle Yves Rocher'den dökülme karşıtı uzman bakım serisi. Güçlendirici şampuan ve bakım kürü sayesinde güçlenen saç kökleri, hızlı uzayan dayanıklı gür saçlar.
Güçlü saçlarımın bitkisel formülü. Yves Rocher.
Evet, Socrates Dergisi Genel Müdürü Can Öz'le beraberiz. Çok teşekkür ederiz bugün buraya geldiğiniz için.
Ne demek, rica ederim, memnuniyetle.
Çok sağ olun. Sizi uzun süredir istiyorduk. Bugüne ikinci sezonun ilk bölümüne kısmet oldu. Harika. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz geldi.
İnşallah çok güzel bir sezon olur sizin için de.
İnşallah sizler için de.
Bir başka teşekkür de bir izleyen olarak etmek isterim. Bu kadar popülizmin cirit attığı, vasata bu kadar değer verilen bir ülkede hep kaliteyi korudunuz, hiç ödün vermediniz. Bunun için de bir izleyen olarak teşekkür ederiz.
Estağfurullah, teveccühünüz, çok sağ olun.
İstiyorsanız size bir tarih vereyim. 8 Nisan 2015. Sizin için bir şey ifade ediyor mu?
Sokrates Bistro'nun girişinde yazan tarihim bu.
Öyle bir tarih mi yazıyor?
Abi orada yazıyor.
<laughs>
Abi 8 Nisan 2015 iki şey ifade ediyor. Bir, Sokrates derginin ilk sayısının yayınlandığı tarih. İkincisi de 2015 değil, daha sonra ama 8 Nisan aynı zamanda benim kızımın da doğduğu tarih. O yüzden 8 Nisan benim için zaten çok kritiktir. Aynı zamanda sevgili Caner'in derginin ilk sayısını bile geciktirdiğini de gösteren tarih tabii.
Bunu programa hazırlarken dedi ki nasıl olsa hatırlamayacaktır. Oradan şöyle yaparız dedi. Akış bozuldu şu an. <laughs> Bilmiyorum.
Oradan ne yapacaktınız?
Bu kadar çok şey ifade ettiğini bilmiyordum. <laughs> Ya şöyle doğru, her şey tabii ki doğru söylediğiniz. İşte oradan aslında size bu tarihte neler yaşandığını söyleyip bir girizgah yapacaktım ama daha iyi oldu böyle. <laughs> Ya aslında YouTube videolarınızda ilk yüklenen videonuz 8 Nisan 2015 tanıtım.
Londra merkez ve şey.
Sonra Londra merkez ama ilk baktığımızda tabii yapım olarak çok devasa prodüksiyonları görmüyoruz. Aradan 8-9 sene geçiyor. Şimdi baktığımızda çeşitli programlar, devasa prodüksiyonlar. Buraya gelebileceğinizi hayal ediyor muydunuz?
İki ayağı var bunun. Bir derginin çıkması var. İkincisi YouTube'un açılması var. Şimdi bu ikisini de anlattığım zaman, siz de programın başında izleyicileri tutacak bir şey söylemekten bahsetmiştiniz. Bu ikisini anlattığım zaman zaten şu anlaşılacak. Yani benim niye artık işte bu girişimcilik vesaire gibi konferanslarına çağrılmamam gerekildiği gayet net olarak anlaşılacaktır. Çünkü sürekli bir takım insanlar beni çağırıyorlar. Müthiş bir girişimcisiniz, her şeyi yapıyorsunuz falan. Alakası yok. Her şey nasıl şans eseri buraya gelmiş. Şimdi size anlatayım. Bir kere derginin çıkışı şöyle oluyor. Bu gezi olaylarından sonra hatırlarsanız Türkiye'de şey olmuştu. Mesela taraftarlar toplanmıştı ve İstanbul United falan diyorlardı. Ve herkes de alkışlıyordu. Aa işte kavga etmiyorlar falan. Oysa bir zahmetti de yine de bunu gören siyaset, hatırlıyorsunuz, siyasetle spor birbirine karışmasın diye bir üslupla ilk defa maçlarda Türk taraftarın sesini kısmaya başlamıştı o dönem. Hatırlıyor musunuz bunu?
Hatta Paso Lig falan ona anlatıyor.
O daha sonra çıktı falan.
Evet.
Şimdi bütün bunlar olurken bizim de o dönem Bağış Erten'le çok aramız zaten iyiydi. Yeni tanışmıştık ama çok iyi dost olmuştuk. Bağış dedim ki abi bize bir kitap hazırlasana. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde siyasetle sporun kesiştiği vakaları anekdotal olarak anlatan böyle bir derleme. Belki bir 100 yıllık bir derleme bile olabilir. Zaten çok daha eskiye gitmez herhalde. Ama gidiyorsa gidebilir de tabii falan.
Dünyada da müthiş örnekleri var bu söylediğiniz.
Müthiş örnekleri var. Bağış da tabii ki dedi. Bir sene beni oyaladı Bağış. O bir senenin sonunda bir gün projem hazır dedi. Meğer projesi dergi projesiymiş.
Şimdi dergi projesini anlatmak için geldi ama ben bunu bilmiyorum. Bizim yayın evinden işte bütün o dönem kurmay bir ekip işte yayın yönetmeni, kurgu dışı editörü, işte pazarlama direktörü falan böyle bir ekip. Ben gittik bir yerde toplantı masasında oturuyoruz. Bağış da açtı pedini. Dergi projesini anlattığını görünce ben bizim ekibe baktım. Ya ben gözlerinden biliyorum ne düşündüklerini. Şimdi bu herif Can'ın arkadaşı diye Mıçtığımın projesini sonuna kadar dinlemek zorundayız bakışı o. Tamam mı? Ben de gidin tabii ki diyesim var ama bu sefer Bağış'a da ayıp olmasın falan diye hep beraber dinledik. Abi proje bitti, ben o kadar heyecanlandım ki Bağış'ın anlattığını. Normalde söylenmez bu da. Bu kısmını kendim sansürleyerek söyleyeceğim. Bu dergi yayınlamayanı dinler dedim ben, tamam mı? Ayağa kalkın.
Ya biz de kullanabilirsiniz. Hani siz bilirsiniz ama.
Olsun.
<laughs>
Olsun. Sonra böyle baktılar <laughs> falan bizim ekip. Dedim ki siz korkmayın, sizle ilgili olmayacak. Ayrı bir şirket kurup orada yapacağız. Siz gidebilirsiniz falan. Onlar gittiler. Biz başta konuştuk.
Sizi de kendimle dibe çekmeyeceğim dediniz yani.
Ya şimdi oturup edebiyat yayıncılığı yapan insanlara spor dergisi yapacaksınız falan denmez durup dururken yani çok gereksiz bir angarya olur. İşte başarılı olmaz o yüzden. Sonra başladık yapmaya. İkinci ayak YouTube işi. 2017 Kasım. Biz dergiyle ilgili işte nereye gidecek, ne olacak, hesaplar, kitaplar falan diye. Çünkü ben bütün ekibi topladım, dergi ekibini. Dedim ki arkadaşlar bu dergi çok uzun sürmeyecek. Hani 5 sene, bilemeden 10 sene kendi kendine kapanır bu iş. Bir çıkış bulmamız lazım. Yani böyle devam etmeyecek bu çünkü sonuçta.
Yani çünkü yazılı basının şeylerini, hani sürdürülebilirliğini sorguladığınız bir süreçten geçerken
Evet yani o belliydi zaten. Bütün dünyada da belli oluyordu. Hani o benim kendi şahane buluşum falan değil, zaten belli. Yani dergicinin nereye gittiği bütün dünyanın 3 aşağı 5 yukarı malumuydu zaten.
çok da yani dünya çapındaki spor dergileri de aynı sıkıntıları yaşayıp birçoğu da artık
Yaşıyorlar. Ya kapanıyorlar ya daralıyorlar vesaire falan oluyor. Bunu da öngörüyorduk zaten. Herkes de öngörüyor, her yerde yazılıyordu zaten. Dolayısıyla hani böyle bir şey anlattım. Fikir lazım dedim. Yani gelir sağlayacak fikir lazım çünkü iktisat tutmayacak. Ve konuşuyoruz. Bir şeyler öneriliyor falan. Birisi dedi ki abi YouTube kanalı açalım dedi, tamam mı? Abi dedim dalga mı geçiyorsun sen? <laughs> Tamam mı? Ya kanalımıza abone olmayı unutmayın mı diyeceğiz çıkıp. Yaptığımız işte bunun ne alakası var falan dedim. Abi dedi öyle değil yani bir sürü insan hani dijitaliniz ne var diye soruyorlar falan. Hani bir şeyler yapıp abi o toplantıda hiçbir şey çıkaramadık biz. En sonunda da hakikaten inanıyordu İbrahim onu söyleyen. Tamam abi dedim peki deneyelim. Şubat'ta o programlar öyle başladı işte.
Ve 719.000 üyeye ulaştınız. Tekrardan tebrik ederiz. Kırılma noktalarını merak ediyorum aslında. Yani böyle o anları alabilir miyiz? Bir de orada bir Mehmet Demirkol parantezi de açabiliriz.
O da kırılmadır zaten.
Çünkü bir baktım yani en çok izlenen videolarınıza.
notlarımda kırılma diye öyle yazıyor. O öyle görmüşüm yani.
İlk 20 videonun 17'si Mehmet Demirkol'un ait olduğu bölümlere ait.
Tabii. Tabii. En çok izlenen, açık ara en çok izlenen videodur Sokrates.
Ama muhtemelen ilk başlarda farklı kırılmalar vardır. Onları da bir rica edebilirim.
Var, sonra da var. Ya ilk sorunuz neydi pardon?
Kırılma noktaları.
Sadece kırılma noktaları. Birincisi bir kere şeydir. 2018'de dergi kurulduktan sonra yaptığımız turnuva yayınıdır yazın. O turnuva yayınında ilk defa denedik çünkü. Yani ilk defa hakikaten biz tam teşekküllü bir iş yapsak yapabilir miyiz? Altından kalkabilir miyiz? Ne sonuç alırız? Hesap kitap tutar mı? İyi denedik.
Tuttu. Ve o olunca esasen biz işi büyütmeye karar verdik zaten. İkinci kırılma Mehmet Demirkol'un Sokrates'e katılmasıdır. Bu Sokrates adına değil aslında spor medyası adına bir kırılmaydı. Çünkü o tarihe kadar Mehmet Demirkol gibi merkez medyada en üstte olup önünde her yerden teklifler olmasına rağmen hepsini elinin tersiyle itip münhasıran yeni medyaya geçen kimse yoktu. Yeni medya o kadar cazip bir yer değildi henüz. Ve Mehmet Demirkol hepsini itip bizle uzun bir kontrat yaptı münhasıran. Yeni medya için geleneksel medyayı terk eden ilk süper figürdür Mehmet Demirkol o dönemde spor medyasında. Dolayısıyla bu bir kırılma yarattı zaten. Herkesin buraya bakmasına vesile oldu falan. Derken tabii futbol izleyicisi de daha çok geldi buraya. Aslında futbolun krizleri de biraz daha yeni medyaya gelmiş oldu bununla beraber. Ama bu tabii Demirkol'la olmadı. Yani birçok yayıncı aynı anda o dönemde aslında bunu yapmaya başladılar. Spor yayınını, futbol yayınını yeni medyada aktif olarak yapmaya başladılar. Ve burada iş büyüdü. Yani bu bayağı büyük bir kırılmadır aslında yeni medya adına. Bizde bence en önemli kırılmalardan bir tanesi pandemidir. Pandemi çünkü zaten bütün ekonomik olarak her şeyi kırdı bizde. Baştan sona. Tekrar icat etmemiz gerekti. İşte sonuçta fiziksel derginin yayınına bir dönem ara vermek zorunda kaldık. Bütün yapıda planladığımız birçok şeyi geri aldık. Aslında Sokrates o dönemde gelen 2-3 senede biraz eskimeye yüz tuttu. Hava olarak, içerik olarak tekrara vuran bir kurum gibi görünmeye başladı ki öyleydi zaten.
Olumsuz anlamda kırılma. O diyorsunuz onu.
Evet. Çünkü tabii olumsuz bir kırılmaydı o.
Evet.
Sonra en son Euro 2024 yayınları olağanüstü bir kırılma oldu orada da. Çünkü bir anda bambaşka bir şeyi tekrar üretebildiğimizi gördük.
Ben şunu sormak istiyorum. Yani bu ülkedeki spor iklimiyle alakalı ben biraz karamsar biriyim. Ama Sokrates'in varlığı izlediğim zaman sanki o kadar da aslında yalnız olmadığımı hissettiriyor bana. Bence Sokrates'in o yüzden ifade ettiği, yani böyle bir politik duruş falan gibi bir şey değil de bir şey var ki Sokrates farklı bir sosyal kimliğe sahip. Ben kendi kendime Sokrates izlerken diyorum ki ya evet, bu ülkede bir sürü şey spor açısından başka şeylerde olduğu da gibi kötü ama bu Sokrates kendi varlığını sürdürebiliyorsa demek ki buna inanan başka insanlar da var. Siz Sokrates'in temsil ettiği bu spor yayıncılığı, bir spor yayıncılığı karakteri olduğuna inanıyor musunuz? Veya varsa nedir?
Abi var bir kere en önemlisi buradan hani Türk futbolu dışındaki alanlarda agresif olarak faaliyet göstermek bir kere. Evet. Yani bu çok çok önemli. Yani burada işte voleybol yayınlarından tut işte NBA yayınlarına, Eurostep, Euro basket yayınlarına, işte tenis yayınlarına birçok alanda sürekli yayın yapıyoruz ve ısrarla yayın yapıyoruz. Yani burada atıyorum mesela biz Neslihan Demir'le anlaşıp voleybol yayınları yapmaya başladığımızda hiç voleybol yayını falan diye bir şey yoktu ortada.
Evet, doğru.
Ve biz Neslihan Hanım'la bir yıllık bir kontrat yapıp sürekli yayın üzerine anlaşma yapıp işte Emre Yazıcıoğlu'la da beraber anlaşma yaptık. Şimdi bunlar aslında ciddi kontratlar sonuçta.
Tabii ki.
Pek bir karşılığı yokmuş gibi görünüyordu. Ama olduğu çıktı ortaya. Şimdi olduğunu bildiğimiz çok yer daha var. Bu Türkiye'de spor seyircisi ve gördüğümüz gerilim ve gördüğümüz asabiyet gerçek değil bu.
Ya gerçeği yansıtmıyor. Ya yeni medyada gördüğünüz şeyler, yeni medyada gördüğünüz bu öfkeli akışın sonucu olarak gördüğünüz, herkesin birbirinden nefret ettiği, öfke içinde patlayan seyirciler dediğimiz hikaye Türkiye'nin çoğunluğunu asla yansıtmıyor.
Öyle mi diyorsun?
Abi yansıtsa bunu görürsün sokakta zaten.
O da doğru.
Bak şöyle düşün. Bunu zaten geçen yerel seçimde gördük. Yani müthiş mikro milliyetçilik yükselişi vardı yeni medyada baktığında. Aslında yokmuş. Yani yeni medyanın kendi içinde oluşan bir enerji söz konusu olduğu zaman çok aldatıcı olduğu birçok vaka var. Bunlardan bir tanesi de spor. Bunu şuradan görebilirsiniz. Çok somut olarak görebilirsiniz. Bugün yeni medyaya baktığınızda, birçok medya kuruluşunun üzerinden baktığınızda YouTube olabilir, Twitter olabilir, Sözlük olabilir, Facebook, her yer olabilir. Baktığınızda birçok yerde şey görüyorsunuz. Birbirini öldürmek üzere olan taraftarlar görüyorsunuz. Öyle acımasız ve aşağılık şeyler yazıyorlar ki birbirleri hakkında. Ya eleştiriden falan geçtim tamam. Birbirini yok etmek isteyen, nefret içinde delirmiş insanlar görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi Türkiye'nin çoğunluğunun böyle olduğunu düşün.
Sokakta da yaşanamaz hale gelir.
Ya mümkün mü? Bak sokaklarda bugün 20 sene önce olduğundan futbol adına daha az kavga var.
Doğru, hakikaten öyle.
Maç çıkışlarında daha az kavga var. Daha az olay var.
Belki de millet sinir stresini Twitter'da atıp <laughs> yani.
Bilmiyorum. Bunun birçok açıklaması olabilir. Bu bir şey yok demek değil. Bir gerilim yok demek değil. Bunu ölçemem. Ama gördüğünüz gerçek değil.
Hı hı.
Aslında bu konuda siz Twitter'ın değiştiğini de söylediniz yayınınızda.
Twitter'a özgü bir şey o tabii.
Oradaki aslında genel bir tabloyu da değerlendirebilir misiniz? Çünkü oradan yola çıkıp işte biraz popülizme başvuran yayıncılar da var. Sanki iki tarafta birbirinden besleniyor. Sizin aslında burada aldığınız bir finansal risk de var. Çünkü popülizmden uzak bir yayıncılık.
O kadar da uzak değiliz. Yani şimdi popülizmden uzak kız dediğinizde ya sonuçta bakın bütün alanlarda o alanların en popüler isimleriyle çalışıyoruz.
Türkiye popülizminden bence uzak.
Yani burada sonuçta hani bir nispi popülizm var. O kadar da kendimizi çok şeye koymayalım yani. O kadar da yukarı bir yere koymayalım.
Ya bir çok net bir ton farkı var ya. O yüzden popülizmin belki yani popülizmin definisyonu içinde bir tartışmaya girebiliriz ama Türk popülizminden ben çok net ayrıldığınıza inanıyorum.
Ha, teşekkür ederim.
Biraz finansal tarafa ağırlık vermek istiyorum. Hiç bu işe girdiğinizde bu kadar işte sponsorlarla görüşeceğinizi, işte bu kadar büyük prodüksiyonlara geçebileceğinizi öngörmüş müydünüz? Buradaki aslında finansal tabloyu merak ediyorum. Hani kendini geçindirebiliyor mu Sokrates? Bu kadar büyük prodüksiyonlar nasıl yapıyorsunuz? Aslında kırılma noktalarından bahsederken bir kırılma noktası da buna vurgu yapmak istiyordum.
Çok haklısın.
Oradaki kırılma ne zaman yaşandı? Çünkü artık dediğiniz işte Mehmet Demirkol, ki ona da yakın zamanda teklif gelmiş tekrar ana akım için.
Her sene geliyor zaten.
Her sene geliyor.
Ya her sene 2-3 tane geliyor ama özellikle bu ben bırakmayı düşünüyorum dediği dönemde yeni medyayı mı bırakmayı düşünüyor acaba diye bir gazlanıp televizyon kanallarından tabii fırsat bu fırsat teklifleri geldi. Bir de birbirlerinin teklif yaptıklarını da duymuşlar. O teklifler ya inanılmaz bir şey döndü orada. Yani inanılmaz bir ikna edelim çabası döndü ama demediler tabii.
İşte şimdi o ana akımın böyle bir forsu var. Bu inanılmaz teklifleri yapabiliyor.
Dijital yayıncılık bu inanılmaz teklifleri tırnak içinde yapabileceği doğru bir gidişatı var mı? Siz nasıl görüyorsunuz genel finansal açıdan tabloyu?
Tabii yani bu söylediğim birkaç tane teklifin astronomikliği dışında zaten biz geleneksel medyadan daha iyi teklifler veriyoruz bütün çalıştığımız insanlara. Yani çok tatmin edici rakamlarla çalışıyoruz insanlarla. Ama bunun kırılması geçtiğimiz sene sonunda oldu. İşi çeşitleyerek oldu bu. Yani Socrates Club, Socrates Channel Network, işte Reflect'le yaptığımız çalışma, bunun dışında yaptığımız birçok dış iş falan. Bütün bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman bir de çok istikrarlı çalışıyoruz sonuçta. Yani aynı programları devam ettirmek bazı izleyiciler için dezavantaj gibi olabilir ama bu kadar insanı, bu kadar programı, insanların spor medyasında 5 tane program ismi say dediğinizde Sokrates dışında 2 program bile sayamadıkları bir ortamda çok değerli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu istikrar gelir elde etmeyi de biraz kolaylaştırıyor birçok açıdan. Çünkü herkes, sponsorlar neye talip olduklarını biliyorlar. Sıradalar, bir sonraki sene ne talipler vesaire vesaire. Bu istikrar işi kolaylaştırıyor açıdan. Ama en enteresanı şu oldu benim için. Ben bunu geç öğrendim. Televizyon dahil, zamanında NTV vesaire zaten bunun şahı. Yeni medya dahil. Spor medyasında faaliyet gösteren kurumların hepsinin zarar ettiğini <laughs> öğrendim bir gün oldu, tamam mı? Yani bu işin iktisadı zarar üstüne inşa edilmiş. Bunun artık bir sürü farklı sebebi var. Ama zarar etmek üstüne kurulmuş bir sektör bu. Şimdi bu kadar zarar etmek üstüne kurulunca tabii zaten devamlılık olmuyor. Bizim spor kulüplerimizde olduğu gibi. Çünkü bir kurum zarar ettiği zaman şey zannedilir. Kurum zarar ettiğinde patron zayıftır. Kurum kar ettiğinde patron güçlüdür zannedilir. Türkiye'de tam terstir bunun. Kurum zarar ediyorsa çünkü o kurumun devamlı patronun iki dudağına bakar aslında. Alınan her harcama kararı aslında patronun cebinden yapılan karardır. Zarar ediyorsa. Oysa kurum kar ediyorsa o kurum o patrondan bağımsız da faaliyet gösterebilecek beceri geliştirmiş olduğu için oradaki insanlar sözüm ona çıkıp karşıda kendi dükkanlarını açabilirler aslında. O yüzden patron zayıflar. Şimdi Türkiye'de bütün kurumlar zarar ettiği için patron şirketi olarak kalıyorlar. Futbol kulüpleri de biraz böyle. Yani başkanlar zarar eden kulüpleri idare ettikleri zaman başkan değil kulübün patronu oluyorlar ister istemez. Şimdi bu bütün sistem, bu iktisat spor medyasının içine işlemiş. Şimdi dolayısıyla burada çözülmesi gereken bir sorun varsa, yani işte diyoruz ya nitelikli yayın yapalım, popülist olmayalım, yapalım. Ya bu alttaki şeyi düzeltmeden lafta kalıyor ister istemez. O yüzden buna kafayı taktık biz. Ve bunu çözdük geçen senenin sonunda. Geçen senenin sonunda çözdük. İlk defa yani 2024 senesi için çözdük bu arada. 2023 senesinde yine zarar etti Sokrates. Ama 2024 senesi için çözdük. 2023'ün de son 6 ayında güzel kar etti ama. Ve ilk defa bu sene Haziran ayının sonunda gelen bilanço özetlerinde ilk defa resmen <laughs> kar gördüm, tamam mı? Yani gözlerim yaşardı gerçekten.
Kuruluştan beri ilk defa resmen kar mı gördünüz?
Evet, 9. senede. Şimdi bu en kritik olay arkadaşlar. Bu da şimdi mesela bir patron kardan bahsettiği zaman bunun iletişimini yapmak çok kolay değil. Çünkü hani kendi kazanacağı para işte belki atlar, yatlar, katlar falan diye anlaşılabilir. Hayır, alakası yok. Yani bir şirketin iktisadi olarak sağlıklı devam etmesi buna o kadar bağlı ki. Bakın bir şey söyleyeceğim size. Şirket kar etmeye başladığı günden beri ben bunu tabii hep paylaşıyorum çalışan arkadaşlarla. Yani bunu paylaşmaz da bir sürü insan çünkü daha çok para isterler diyor. <laughs> Tamam mı? Ben sürekli paylaşıyorum bunu. Bizim yönetim kurulunda bütün bütçeler açıktır zaten. Herkes her şeyi görür.
Ve bu sayede insanların ofiste yürüyüşleri falan değişti. Anlatabiliyor muyum? Bütün hava değişiyor. Ve işle kurduğunuz ilişki değişiyor. Piyasayla kurduğunuz ilişki değişiyor.
Daha sürdürülebilir görmeye başlıyorsunuz ve daha uzun vadeli bir şey olarak bakabilmeye başlıyorsunuz.
Kendinizle kurduğunuz... Abi evet, çünkü bu iş olacak demek ki düşünen insanlar oluyorlardı.
Yarın batıyor muyuz ulan acaba dememeye başlıyor insanlar.
Evet, evet. Ve 9 yıldır bu soru varken masada bunun birdenbire kalkması başka bir şey yaratıyor.
9 yıldır gerçekten hep bu soru var mıydı ya?
Hep vardı.
Ve çalışanlar da bunu hissediyordu diyorsunuz.
Ama bunun böyle olmayacağını ben söylüyordum da.
Anladım.
Abi bunu söylersin de.
Hayır, size duyulan güvene dayalı bir şey.
Ya bana duyulan güven veya piyasada da başka seçenek olmamasında etkisi var orada. Yani 3 tane daha böyle kurum olsa tabii o kadar o güven o kadar para etmez sonuçta.
Siz kişisel inisiyatifinizle mi devam ettirdiniz 9 sene boyunca oraya netleştirelim diye? Yani kendi aslında cebinizden finanse ettiniz.
Ya şimdi böyle laflar etmekten nefret ediyorum.
Yok ama hani izleyenler...
Yapmayalım. Bunları, bu tam manşet çünkü. Yani işte bu bunca yıl cebimden götürdüm falan.
Atar mı manşeti onu söyleyeyim. <laughs>
Sakın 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 sakın. Ya o kısma girmeyelim.
Yok yok. Hayır yani biraz insanlar da bilsin diye, çünkü şöyle bir yanılgı var. İnsanlar zannediyor ki işte 100 bin izlenmede biz milyon dolarlar kazanıyoruz. Ya halbuki bu iş YouTube gelirleriyle sizin de muhtemelen öyledir.
YouTube gelirleri, şöyle söyleyeyim size.
Şirketin %5'idir.
YouTube gelirleri Euro'da Sokrates toplamda o dönemde Euro boyunca yaklaşık işte 20 topladığınızda 23-24 milyonluk bir izlenme yakaladı bir ayda. Onun YouTube üzerinden yarattığı gelir ne kadar? İşte 500 bin lira falan. İşte rakam bu. Yani böyle matematik.
13 bin dolar, 13-14 bin dolar.
Evet. Bizim yani mesela Almanya'da yaptığımız çekimler için otel ve uçak harcamaları falan ondan daha fazla geliyor.
Kamera.
Geri kalan operasyonu saymıyorum.
Sadece Almanya şeyinden bahsediyorum.
Tabii. Yani sadece Almanya operasyonu zaten şimdi rakam vermeyeceğim ama onun epey üstüne çıktı. Yani maliyeti doğal olarak.
Zaten YouTube gelirleriyle bu işin kesinlikle sürdürülebilir olmadığı artık neredeyse herkes tarafından biliniyor.
Yok tabii canım. Ama reklam sponsorlukla sürdürülebilir.
Evet. O yüzden o metoda başvuruluyor.
İşte aslında bu soruyu da biraz ondan sordum. Yani izleyenler de bilsin işte yok teknik aksaklık yok stüdyonuzu düzeltin, şunu düzeltin, yeni kamera geliyor.
Haklılar abi. İsterler yani.
Geliyor ama işte YouTube'dan da gelen çok cüzi bir rakam var. İşte sponsorluklarla ancak bu iş yürüyor.
Doğru.
Yani bunu da biraz netleştirmek istedim.
Doğru.
Enler kısmımız var. Genel bu süreçte yaşadığınız aksaklıklar, en mutlu gününüz. Enlerimize geçelim. En mutlu yayın diye açayım ben o zaman.
Bilmem benim olduğum en mutlu yayın mı, Sokrates'in en mutlu yayını.
Sokrates'in genel olarak belki ekran başına geçtiğiniz zaman.
Ya mesela sevgili Mehmet Demirkol'un bir sene, 1,5 sene uğraştıktan sonra epey koştum peşinden Mehmet abinin. Sokrates'te yaptığı ilk yayın mesela şahane bir şeydir. Bizim Euro'da yaptığımız ilk yayınlar benim için çok mutludur. Pandemide yaptığımız yayınlar var. Birleşik Krallık yayınları mesela. Pandemide o kadar yıkıntı içindeyken kafamızı iki elimizin arasına almış, ne yapacağız, hayatta kalacak mıyız falan derken bir anda o yayınlardaki hava mesela o da çok mutlu eden anlar. Yani böyle bir diğer dertlerin hepsini böyle bir şekilde böyle bir kenarlara doğru yok edip sizi o ana odaklayan vakalar bunlar. Bunun gibi çok var aslında. Çok var yani.
En büyük teknik aksaklık şu ana kadar bir yayında yaşanan. Çok olmuştur da hani ya şu neydi ya dediğiniz bir tane var mı?
En büyük teknik aksaklık yani. Çok oldu. Yok, çok birbirine ya hayır hep olmuyor.
Hep oluyor diyorsunuz. <laughs>
Yani 7-8 tanedir büyük aksaklık. Ya bu büyük aksaklık dediğim işte bir küfürün yanlışlıkla yayına gitmesi.
Ha, arkadan gelen herhangi.
Veya işte mesela bir takım ışıkların bir anda çalışmaması. Veya işte şeyde oluyordu. Biz ilk çalıştığımız ofiste oluyordu. Yayında internet gitti mesela. Tamam, biz ilk defa başlamışız bu işe.
Yani hiç öyle bir altyapımız yok, bir şeyimiz yok falan. Ne yapacağız dedik. Hiçbir şey yapamadık, yayın durdu yani. İlk senemizde o. Çat diye durdu yayın.
Buradan da daha büyük bir şey bekliyordum şahsen 9 sene içerisinde.
Demek ki iyi iş yapıyorlar ki olmuyor <laughs> yani.
Yok çok. <laughs> Çünkü bizim gündelik bu kadar şey oluyor da şirket içinde.
Abi 50 kişinin üstünde kişi çalışıyor bir zahmet ya. Yani siz burada kendiniz 3 kişi her şeyi çekip çeviriyorsunuz. Sizde aksaklık olması çok normal.
Rahmetli Mehmet Ali Birand'ın şöyle bir hikayesi vardı. Arafat'la röportaj yapıyorlar. Kaset koymayı unutmuşlar. Bütün röportaj. <laughs>
Bu majör bir şey hakikaten.
Ve Arafat ağlıyormuş böyle.
Kaçmış mı o yayın?
Kaçmış. Ama şöyle ilginç bir yanı var.
Ay çok acı ya.
Tekrar çekiyorlar ve Arafat yine ağlıyor.
Ha gerçekten.
Evet. <laughs>
Olağanüstü bir şey. Olağanüstü bir şeymiş.
Peki biraz bu soruyla benzer en kötü yayın. Talihsiz diyebiliriz.
Bilmem. Çok fazla var kötü yayın ya.
Linç edildi.
Yani iyi olmadı. Linçlik şeyler kötü yayın demek değil yani.
Yok yani genel
İlk Londra merkez bölümlerini hatırlıyorum. O zamandan beri izliyorum çünkü tabii ya o zaman bize garip gelmiyordu. Ben izliyordum mesela. Belki de YouTube'da çok değişmediği için o şeyde. Hani mesela ya yine izlenebilir bir şey ama şu anki mesela yeni sizin artık yani vardığınız noktayla oraya geri gitsek, iki yayını yan yana koysak ya koyunca siz de gülüyorsunuzdur muhtemelen.
Bir de yine o şartlarda çok iyi o yayınlar bak. Hayır, gülmüyoruz canım. Yani teknik açıdan çok büyük fark var ama o teknik olan haksızlıklarla yapılmış çok iyi yayınlar var.
Öyle mi?
Yani o ekip çok iyi bir iş çıkarmış.
Ha tabii.
Bir de yani şimdi şöyle bir şey de var. Şimdi ekip set profesyonelleştikçe ya ister istemez biraz daha soğuyup uzaklaşıyorsun izleyiciden.
Hı.
Yani o dolayısıyla o dengeyi tutturup tutturmadığımızı daha göreceğiz.
Anladım.
Ya sadece iyi set yapınca olmuyor. Bir anda banyo gibi bir setin içinde bulabilirsiniz kendinizi.
Evet.
Ve orası insanların çok uzaktan işte alttan yayınların geçtiği, Bloomberg geçtiği gibi mesafeli bir yer gibi de gelebilir. Ya onun öyle olmasını sağlamak için çalışmak gerekiyor.
Dijital yayıncılığın çekirdeğinde hala seyirciyle daha yakın olmanın önemine inanıyorsunuz o zaman.
Ben dijital olsun olmasın seyirciyle yakın olmanın önemine inanıyorum zaten. Yani televizyon yürütüyor olsaydık da aynı şekilde düşünürdük zaten.
Evet, bu intibayı Sokrates bence her zaman veriyor. Geçmişe dönseniz değiştirmek isteyeceğiniz bir an.
Bilmem. Hiç öyle şeyler yoktur aklımda ya.
siz çok dört dörtlük gitmiş ya.
Abi dört dörtlük gitmedi de yani çok
<laughs>
Evet, varılan yer güzel olunca şunu değiştirseydim şimdi belki de
değişik.
Tabii aslında butterfly effect olarak bakılınca hepsi olduğu gibi kalmalı.
Ya bir takım kararları daha erken vermek isterdim. Bir takım harcama kararlarını daha farklı yürütmek isterdim. Bir takım farkına vardığım şeylerin daha erken farkına varmak isterdim. Ama bunlar şimdi abi şey gibi. Yani ulan Bitcoin'in değerleneceğini bilseydim gibi oluyor. Yani mümkün değil ki abi o. Yani o, dolayısıyla onun şeyi yok. Ya ama şey yok hiç sonuçta en azından. Ya böyle iki seçenek vardı ve yapayalnız karar verdim dediğim bir şey yok Allah'tan. Yani o olsa herhalde öyle bir pişmanlık falan yok yani.
Şimdi bu konudan biraz bahsettik ama ben biraz daha açmak istiyorum. Çünkü sizin hakikaten ne düşündüğünüzü benim şahsen çok merak ettiğim bir konu. Deniz'de de bunu çok konuştuk. Şimdi ülkede spor iklimi genel olarak futbol üzerinden okuluyor. Zaten o ülkede futbol dışında çok bir spor genel olarak çok fazla takip edildiğini ve hani en azından ekosisteme dahil olduğunu bile zaman zaman tartışabiliriz. Bu yaz futboldaki kaotik ortamın, yazılı vandalizmin Hastalık gibi yayıldığını görüyoruz bence. Yani siz bunun aslında çok da gerçek bir şey olmadığından bahsettiniz. Bunu açın lütfen. Ama
Toplumun böyle olmadığını düşünüyorum ben.
yani Türkiye'deki spor iklimiyle ve çoğunluğun spora bakış açısıyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz?
Abi siyasetçilerin çok çeşitli farklı grupların, zaten biliyorsunuz hepiniz.
Türkiye
Farklı siyasetçi gruplarının, iktidarın içindeki farklı gruplarında, iktidarın dışındaki farklı gruplarında, kulüplerin, kulüplerle ilişkili bu siyasetçilerle ilişkili insanların yarattığı suni bir ortam bu. Ya bu üst düzey güvensizlik ya var, her zaman karmaşa var Türkiye'de.
aslında böyle bir karmaşa yok diyorsunuz.
Türkiye kaosu olan bir ülke ama şu gördüğümüz hal, yani bu gördüğümüz olağanüstü yüksek güvensizliği topluma verdikleri kesin. Yani hiçbirimiz siyasi iradenin, hükümetin, işte federasyonların hiçbir şeyine güvenmiyoruz.
Tabii.
Çok haklı olarak bu kadar 20 yılın birikiminden zaten neyine güveneceğiz zaten. Bunun üstüne bu yaratılıyor abi. Sonuçta bütün kulüp başkanları hedef gösteriliyor. Kulüpler siyasetin içine çekiliyor. Kulüpler sahipleniliyor. Baksana federasyon seçimlerini görmedim zaten. Tepeden izin almaya çalıştılar falan. Siyaset müdahale ettiği için adam insan bile seçemediler. İstedikleri bile seçemedi kimse. İstediklerini seçmesine aday olan kulüp başkanları zaten siyasetçilerin atadığı insanlar. Yani her şey siyaset yapıyor Türkiye'de. Yani siyaset her şeyi yapıyor. Her şeyi çeviriyor. Sonra ortaya bir takım figürleri koyup geriye çekilip onlarla milletin didişmesini izliyorlar. Abuk subuk sahte bir hikaye bu yani. Ya toplumda bir gerilim var. Galatasaraylarla Fenerlerin birbirlerini alıp veremedikleri var. Trabzonsporlarla Fenerlerin işte Beşiktaşlarla bilmem ne. Var tabii ki. Var tabii ki. Açık hesap dolu Türkiye'de sporun tarihi. Ama böyle değil, bu ölçekte değil. Bu ölçek bu kadar figürün bu kadar kaotik olduğu, herkesin nefret ettiği, öfke içinde olduğu, her maçta büyük olayların çıktığı hikaye toplumun gerçeğini yansıtmıyor. Bu suni olarak artık cambaza bak mı yapıyorlar? Ya da kendi işlerinde o kadar kaotikler ki birbirlerine mi didişiyorlar? Paylaşamıyorlar mı? Bilmiyorum. Ama bu direkt siyasetin ürünü, gerçek olmayan bir şey. Yani ben şuna inanıyorum. Siyaset değişirse bu tamamen değişir.
Ama sahaya yansımasını da görmüyor muyuz ara ara? Mesela son Göztepe maçında yaşananlar. O olayı nasıl değerlendirirsiniz?
Abi ben tek tek olayları değerlendirmiyorum.
Bu marjin.
Çünkü yaptığım işten dolayı yani bir kulübü, bir kulüp başkanını, bir taraftar grubunu falan benim değerlendirmem çok tehlikeli. Şundan dolayı tehlikeli. Ben ofiste de hiç konuşmuyorum bu konularda. Çünkü bu yani kurum, medya kurum patronunun sporla ilgili bu kadar objektivitenin gri olduğu alanlarda kendi fikrini söylemesi ister istemez kendi kurumuna dair hani fikirlerini birazcık empoze etmeye çalışması gibi algılanabilir. Hiçbir zaman konuşmam o yüzden böyle bireysel olaylardan, bir takımdan falan hiç bahsetmem yani.
En azından şunu sorayım. Aslında cevap da verdiniz buna az önce de. Ben şeyi de görüyorum. Evet, belki de işte siyasetçilerin falan ve hani onların spor içindeki paydaşlarının yarattığı şeyler. Aynı zamanda zaman zaman kulüp yöneticilerinin, federasyon yöneticilerinin ya durun bir sakin olun kardeşim bu kadar tepki vermeyin falan derken aslında bunu körüklediğini de görüyoruz bence. Yani o yüzden o şikayetleri de suni buluyorum ben. Yok efendim işte biraz sakin olun falan ama yani milleti de biraz siz delirttiniz ya.
Ben böyle görüyorum.
Millet bir kere bir o kadar delirmiş değil bence. İkincisi de bütün kulüp başkanları bunun siyasetle iç içe parçasılar.
Tabii.
Ya çok net olarak. Bir kere zaten söylemiyorlar. Siyasetçilerin ne yaptığını falan söylemiyor hiç kimse, farkında mısınız? Hep söyleniyor sürekli. Abi bir söylesenize. Ya biliyorsunuz hepiniz.
Evet, değil mi?
Herkes biliyor. Troll ordularını kimlerin yönettiğini biliyor. Kime kimin karıştığını, hangi kulüp başkanına, hangi bakanın müdahale ettiğini. Herkes biliyor her şeyi. Ondan sonra işte bilmem sayın bakanımızla görüşeceğiz falan. Tamam o zaman parçasısın zaten.
Evet, bence de.
Ya belki suçlayamayız. Bu sistemi değiştiremeyeceklerini düşünüyorlarsa en azından taraftarlarına karşı sorumluluklarını yerine getirmek isteyenler vardır belki. Ama bu süreçten muaf olduklarını kimse söyleyemez hiçbirini yani.
Bana şey gibi geliyor. Bir danışıklı dövüş var ama net bir isim söyledikten sonra danışıklı dövüşteki bir çizgiyi aşmamaları gereken bir çizgiyi aşmış olmaktan korkuyorlar ve söylemiyorlar.
Kulüp başkanının, her kulüp yöneticisinin falan farklı yöntemleri var, farklı yaptığı şeyler var falan ama eninde sonunda bütün olarak söylüyorum ben bunu. Tek kulübe iniyor. Böyle düşündüğünüz zaman çünkü insanın aklına ister istemez ya Galatasaray'ın ya Beşiktaş'ın ya Fenerbahçe'nin başkanları falan geliyor. Bütün kulüplere bak abi. Bütün hepsine bak. Ya her şeyin içinde siyaset var abi.
Ya zaten hani biz spor sektöründe aynı zamanda çalışan da insanlar olarak şeyin fark, yani son özellikle 10 senede falan spor kulüplerini idare eden insanların nasıl ne şekilde değiştiği, ki büyüklerden bahsetmiyorum, aynen sizin dediğiniz gibi diğer Anadolu kulüplerine baktığımızda çok daha korkunç, gözden biraz daha uzak oldukları için. Yani ülkenin bence güzel bir şeyi, özeti oradaki atanan, çalışan, bilmem ne, işe gelen, ayrılan, ayrılmak zorunda bırakılan falan insanlara bak, yani ne diyeceğimi bilmiyorum.
Tabii. Çok çabuk düzelir abi. Çok çabuk düzelir. Türkiye'deki her şey bence çok çabuk düzelir zaten.
Fırfır Yok'un ikinci sezonunun birinci bölümünde Socrates Dergisi Genel Müdürü Can Öz'le beraberdik. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Muhteşem bir program oldu. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Programı beğenirseniz seviniriz. Haftaya başka bir konukla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.